Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bir önceki videomuzda altın yaldızlı varak boyamızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu boyayı, bu sprey boyayı flaşsız bir çekim yapacağım. Şu boyamış olduğum taşları flash, flash beyaz, beyazlatıyor. Daha net, daha güzel görünsün diye flaşı kapattım arkadaşlar. Şu varak boyamız arkadaşlar, altın yaldızlı boyamızı e, aslında dekoratif amaçlı iç dekorasyonlarda kullanılan e, bir malzeme türü, bir boya türü arkadaşlar. Genelde camilerimizde e, Allah'ımızın ismini yazarlar. Kur'an ismini yazarlar. Çoğunlukla camilerimizde kullanılan bir boya e, türü arkadaşlar. E, İç dekorasyonlarda kullanılan daha doğrusu bir boya türü arkadaşlar. Fakat bunu kötü amaçlı kullananlar insanlar da var. Yalnız bizde değil, dünya üstünde var. Bu yabancı kanallarda gör, görüyoruz. Kocaman kocaman kayalar, kocaman kocaman altın rengine boyamış taşları insanlara yedirmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu işte her zaman dediğimiz gibi ilgi çeksin, abone çeksin, yani bir film gibi izlensin. Amaç o, başka bir şey değil arkadaşlar. Yani e, zaten bilen biliyor, inanan inanmıyor. Seyreden de e, dalga geçer gibi e, vakit geçirmek için seyrediyor. Bunlardan hepsinden bilgimiz var. Şimdi arkadaşlar altın damarı yerin en aşağı üç beş metre e, yerin içinde bulunur, altta bulunur. Yani yüzeye yakın pek rastlanmaz. Çünkü e, M T A sondajlar yapıyor. elli metre, yüz metre, beş yüz metreye kadar, üç yüz metre, beş yüz metreye kadar sondajlarla bu damarları belirliyorlar arkadaşlar. Çünkü bu tür e, damar parçaları yer yüzeyinde olmaz arkadaşlar. Çünkü altın magmada oluşuyor. Sıkışma sonucu oluşuyor. Çünkü e, su taşıyıcıdır. Su altın iyonlarını topluyor, götürüyor. O damar aralarına giriyor arkadaşlar. Oluşum orada oluyor. Bu da tabii ki milyonlarca yıl içinde oluşan oluşumlar. Çünkü bugün soluduğumuz havada da, efendime söyleyeyim, girdiğimiz denizde de nano altınlar yani iyonlar bulunmakta, barınmakta. Yani toprağın yüzünde bile, e, bastığımız toprakta bile değerli metaller bulunmaktadır arkadaşlar. E, şimdi diyeceğim, e, daha önceki videolarda da söyledim, gene söylemek istiyorum. Yani bilmeyen arkadaşlar için. Kuyumculukta bir gram yüz santimdir arkadaşlar. Yani yüz santimdir. Vücudumuzdaki kanda dahi, vücudumuzda dahi beş santim altın vardır yani. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. İçtiğimiz suda olsun, soluduğumuz havada olsun, altının olmadığı yer yoktur arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yeryüzünde böyle on kiloluk, yirmi kiloluk, elli kiloluk bu kanallarda gö- gö- gösterilen taşlar gibi kesinlikle ve kesinlikle yani serbest altın bulamazsın o büyüklükte. Bulduğumuz e, derelerde, akarsularda işte iyo, e, mikronlar, Gözle görünmeyen iyonlar da var mevcut. Onlar da ancak kimyasal bilgimiz varsa alabiliriz. Mikron ve nabit şeklinde bulabiliyoruz. Orada binde bir e, nüget e, şeklinde denk gelen arkadaşlar da var. Ben cevizli büyüklüğünde dahi gördüm. O da bir binde bir o şansı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, Hakan, Hakan Kasapbaşı kardeşimden bana gelen bir kurşun vardı. Kurşun bu arkadaşlar. Bunu ben e, koleksiyonumdaydı. Bunu o barak boyasıyla, altın yaldızıyla böyle altına çevirdim. Ee, buna bir kat daha vuracağım. Gördüğünüz gibi. Flaşlı çekim yapıyorum. Bunu flaş açık olduğu zaman bembeyaz görünüyor. Yani pek belli olmuyor. Onun için flaşı kapattım arkadaşlar. Bunun üstüne bir kat daha vuracağım arkadaşlar. Bu da gene bu da gene ee, şey çinko ve e, şey karışımı arkadaşlar. Kurşun karışımı. Bu saf arkadaşlar. Bunda gene e, kayaç var. Kayaç aralarında çinko ve kurşun. Bunları e, numunelik olarak e, koleksiyonumda böyle süs eşyası olarak kullanacağım arkadaşlar. Yani amaç bu. Yani sahtekarlık değil. Bu şekilde e, süs eşyası olarak kullanacağım arkadaşlar. Şimdi benim yeğenim de var. Hakan Kasapbaşı'nın e, oğlu Sait Usta. Bizim ufak Sait'imiz. Maşallah doğaya çıktığı zaman cin gibi oluyor. E, babasına yardım ediyor. Böyle damarlardan altın e, kayaçları buluyor. İnşallah onları da işleyeceğiz. Yeğenimden de bunların devamını bekliyorum. Sait Ustamızdan. Arkadaşlar şimdi e, şunu sizin gözünüzün önünde boyayacağım. Bu, bunda e, kurşun ve çinko. Çinko daha ağırlıklı. Şurada kurşun damarı gidiyor. Çinko ağırlıklı. Kayaç da bu. Ka- ağırlık olarak kayaçtı. Fakat çinko, kurşun bu saf arkadaşlar. Şu saf. Şu da karışık. Bu saf olarak o bir buçuk kilodan fazla arkadaşlar. İşte çinko. Çinko arkadaşlar. Çinko ve kurşun karışımı bir kayaç arkadaşlar. Bu da bir damar. Görüldüğü gibi. Çünkü flaş açmak istemiyorum. Flaş ee, bunu bembeyaz gösteriyor. Onun için net bir boyarken sizlere göstermek istedim. O amaçla e, bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şunu hep beraber boyayalım arkadaşlar. Sprey boyayla, altın yaldızlı boyayla. Bilgi amaçlı yani dekorasyon amaçlı sizlere e, kullanacağım. Sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sahtekarların yapmış olduğu bu. İşte. İşte arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuraya bakın arkadaşlar.
İşte arkadaşlar. Altın rengini aldık. Gene de beyaz gösteriyor. Flaş atsam daha değişik gösterecek. Bembeyaz gösterecek. Tabi bu kurusun arkadaşlar. Bunu alttan da boyayacağım. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taşın, e, kurşun ve çinko karışımlı olan taşın gelmiş olduğu durum arkadaşlar. Sait Usta, madenleri Selçuk Usta bekliyor, haberin olsun. Devam olan madenleri bulsun diyor. Tamam mı Sait Usta? Bu da maşallah aklıyla bin yaşasın. Allah sağlık sıhhat versin yeğenimize. Onu çok seviyoruz. Bizim bir yeğenimiz, bizim çocuğumuz. Akıllı bir yeğenimiz. Okulunda başarılı. Allah zihin açıklığı versin. Onu seviyoruz. Buradan da e, taşlarda çünkü emekleri var. Onun için almak istedim arkadaşlar. Hakan Kasapbaşı kardeşimin çocuğu. Şimdi şunu şöyle bir şeyde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu taraf biraz aydınlık. İşte boyamış olduğumuz koleksiyonumu koyacağım. Yani e, dekoratif amaçlı bunları boyadım arkadaşlar. Başka gayem yok. Bunlardan bilginiz olsun. Zaten olduğu zaman da yapanlar olduğu zaman da sizlere ben uyar, uyarılarda bulunuyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu, bu tür taşlara abi arkadaşlar itimat etmeyin. Yani sizin diyeceğiniz bulduğu, buldukları zaman arkadaşlar kim buluyorsa alacak onu bir taşın üstüne koyacak. Üzerine bir taşla vurulacak. Eğer kırılmayıp dağılıyorsa, açılıyorsa altındır arkadaşlar. Zaten metaller de boyayanlar var. Metalse de mutlaka bu boyası çizilecektir. Mutlaka bir e, bir ipucu verecektir yani arkadaşlar. İşte bu. Altın yaptık bunlara. Bir kenarda evimizde koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde de sizlere bir bilgi vermek istedim. Bu e, boyalar dekoratif amaçlı kullanılan bir boya. Sahtekar içinde, sahtekarlar içinde bir e, sahtekarların da kullandığı bir boya türü arkadaşlar. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Bol madenler, bol altınlar e, diliyorum arkadaşlar. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Saygıyla, sevgiyle kalın. Esen kalın arkadaşlar. Flaş olmadığı halde yine beyaz atıyor.